Selam.
Hayırdır? Ne işiniz var burada?
Sanırım Koray Eren'le aranız pek iyi değil. Ben de becerikli, işleri eline yüzüne bulaştırmayacak birine ihtiyacınız vardır diye düşündüm. O yüzden geldim. Yardımlaşmayı çok severim de.
Leyla. Bak zaman kaybediyoruz. Vaktimiz daralıyor. Şu görüntüleri bir an önce polise götürmemiz lazım. Yoksa Adnan Korkmaz'dan kurtulma şansımız çok azalacak. Ve bu görüntüleri vermeden yakalanırsak biteriz.
Tamam, siz görüntüleri aktarın. Ben hemen geliyorum, tamam mı?
Anlamadı lan annesinin kim olduğunu.
Birader ben vallahi daraldım artık ya. Yani şunu kim söyleyecekse söylesin, ben bir kurtulayım ya, bir rahatlayayım yani ya. Bu kız en çok bana güveniyor ve ben biri bana bu kadar güvenirken ona karşı böyle bir sır saklamaktan hiç hoşlanmıyorum. Anlatabiliyor muyum derdim? Her defasında ecel telleri döküyorum oğlum ihale bana kalacak diye ya. Vallahi sıkıldım ya.
Haklısın kardeşim. Ama öncesinde şu Adnan Korkmaz denilen pislikten bir kurtulmamız lazım birader. Sonrasında da yani Leyla'ya bunu artık birisinin uygun bir dille söylemesi lazım kardeşim ya.
Tamam birader, şu dosyaları yükle de flash belleğe kurtulalım heriften.
Bu nerede bu dediğin dosyalar?
Orada bir yerde olması lazım.
Yüzün. Bunca yıl sonra ilk defa görüyorum yüzünü anne. Ama ne hissedeceğimi inan bilmiyorum.
Leyla,
Aa, Nurten Hanım.
e, keyifsiz gibi görünüyorsun. Her şey yolunda mı, iyi misin?
Şey, ben annemi gördüm.
Efendim? Nasıl, nasıl gördün anneni?
Annem. Kadının yüzü, bakışları öyle tanıdık ki. Sanki hep yanımdaymış gibi. Tıpkı sizin gibi. Belki, belki de size duyduğum sevgiden dolayı böyle düşünüyorumdur. Bu kadın size çok benzemiyor mu?
Siz, siz annem olabilir misiniz? Yoksa yaralı kalbimin isteği mi bu benim?
Leyla'cığım, bunu söylemek çok zor ama...
Evet, evet çok zor biliyorum. Ya saçmalıyorum ben burada. Yani siz hiç tanımadığınız birine bile bu kadar merhametli davranacak bir kadınsınız. Masum bir bebeği bırakıp gidecek kadar vicdansız olamazsınız siz. Ah, bir fotoğrafın beni getirdiği duruma bakın ya. Gördüğüm her eski fotoğraftaki kadına annem sanar oldum. İşin içinde babam olunca güven olmuyor biliyorsunuz. Ama eğer babam bu kadınla evlendiyse muhtemelen bu kadın benim annemdir.
Leyla, sen nereden buldun bu fotoğrafı? Kim verdi sana?
Kimse vermedi. Babamın bilgisayarından buldum. Saklıyormuş. Belki unutamamış hala. Nurten Hanım, sizce annemle benziyor muyuz?
Leyla'cığım bak, bu konunun senin için çok hassas olduğunu biliyorum. Sen de çok duygusalsın, bunun da farkındayım ama...
Ben onu bulacağım. Ben annemi bulmak istiyorum.
Gerçekten mi?
Evet. Ne olursa olsun onu bulacağım. Beni terk etmiş olsa da, hiç istememiş olsa da bu annem olduğu gerçeğini değiştirmiyor.
Leyla,
Onu bulacağım. Sonra karşısına çıkacağım. Gözlerinin içine bakıp beni neden terk ettiğini soracağım. Hakkım bu benim. Bir insan evladını nasıl terk edebilir? Nasıl arkasında bırakıp hiçbir şey olmamış gibi hayatına devam edebilir? Ben, ben bunu anlamıyorum. Aklımla, kalbimle düşünüyorum. Bir türlü açıklayamıyorum ben bunu.
Leyla belki de mecbur kalmıştır. Vicdan azabı çekse de bunu kabul etmek zorunda kalmıştır belki de, olamaz mı?
Ya masum bir bebeği, savunmasız bir bebeği nasıl bırakabilir ya? Hele ki herkesten çok annesine ihtiyaç duyan bir bebeği nasıl bırakabilir? Hiçbir açıklamayı kabul etmiyorum ben. Hiçbir şey. Ama hiçbir şey bu yaptığını aklayamaz. Eğer yaşıyorsa ben onun karşısına çıkacağım. Gözlerinin içine bakacağım. Beni terk edeceğine keşke ölseydin diyeceğim. Nurten Hanım, kusura bakmayın. Yükseldim öyle birden. Ben gidip elimi yüzümü yıkayıp biraz sakinleşeyim, olur mu?
Keşke, keşke kızım seni hiç bırakmasaydım. Şu an olsa inan böyle bir hatayı asla yapmazdım. Of, of.
Allah'ım ya Rabbim. Bu nasıl bir güzellik ya? Bu nasıl bir güzellik ya?
Gidiyor musun?
Polise gitmem lazım prenses.
Ya seni yakalarlarsa? Ya bu sefer zarar verirlerse?
Menkul kıymetlim, sen beni mi düşünüyorsun ya ha? Vallahi seninle ateş bacayı sarmış çoktan. Yani bir açıdan sen de haklısın şimdi. İki seneye kalmaz dişlerin dökülür. Tamam kız, ekşitme hemen yüzünü. Ben ceketimi satar gene senin implantlarını yaptırırım ya. Hem kız ben de değerlenirim ya. İki artı bir evken üç artı bir olurum, kötü mü? Hı?
Kurtuluş, bak iki dakika insan gibi davranayım diyorum yine gevşiyor çeneni ya ya.
Ya tamam tamam özür dilerim ya. Hem nerede kalmıştık? Fakir ama gururlu taksicinin aşkında mı? Ha?
İnşallah kafanı vururlar da aklın başına gelir. Ya da yok yok şu çeneni vursunlar da zevzekliğinden kurtulayım.
Aa öyle şey denilir mi hiç ya? Bak vallahi sen vurursun dik yatarlar ama onlar vurunca öyle olmuyor. Direkt toprak, direkt.
Öyle deme be, Allah korusun.
Demeyeyim değil mi? Allah korusun.
Biz de konağın işleri niye yetişmiyor diyoruz.
Haksızlık etmeyin Aliye Hanım. Hiçbir işi geciktirmiyorum.
Her iş yetişiyor öyle mi Hafize Hanım? Benim yatağım niye hala aynı yerde duruyor o zaman? Yatağımın yeri değişecek demedim mi ben sana?
Yatağınızın yeri mi değişecek? Yo, öyle bir şey demediniz.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Diyelim ki demedim. Şimdi diyorum o zaman. Uyuyamıyorum ben öyle. Rüzgar giriyor penceremden, rahatsız oluyorum. Hemen yatağımın yerini değiştirin.
Peki Aliye Hanım.
Sen de öyle boş boş ayak altında gezme. Git yardım et kıza.
Tamam efendim.
O kadar aradım, aradım buldum sonunda.
İçinde bilgisayar olmadığı anlaşılmamalı. Evet.
Gitti mi Kurtuluş?
Gitti gitti. Sen nasıl oldun, iyi misin?
İyiyim. Zaten üstünün örttüğüm dertleri aşmanın vakti değil. Daha büyük dertlerimiz var. Sen nasıl oldun? Ha, canın acıyor mu? İyi misin?
İyiyim. Sen yanımdayken ben hep iyiyim. Zaten seninle yakında daha da iyi olacağız. Kurtuluş şu görüntüleri bir versin. Ondan sonra Adnan Korkmaz'a kelepçeyi takarlar. Biz de yolumuza bakarız seninle. El ele.
Biliyor musun? Şu an hiçbir şey umurumda değil. Geçmişe saplanıp kalmak, geçmiş acıları tekrardan yaşamak istemiyorum. Sadece seninle geleceğe bakmak istiyorum. Seninle, sevgiyle.
Ya, nasıl yani tam olarak?
Sen, sen iyi ki varsın. İyi ki yanımda oldun, iyi ki vazgeçmedim benden. Gelecekten yana tek umudum sensin. Varlığın güzel günleri çağrıştırıyor bana.
Sen de iyi ki varsın.